Birlikte Brawl Stars'ta arkadaşımın hesabını gezeceğim. Hesabını gördüğünüz gibi bana verdi. İlk defans oyuncusu bu. Bizi karşılıyor. Bir kutusu var. Onun hatırını açıyorum. dört dokuz bin üç yüz yetmiş beş kupa, iyi kasmış. Yeni güncellemede de çok iyi şeyler var. Çok iyi kostümler var dükkanda. beş elması var. Ee, savaşçılara gir. Oo. Oo. Bir de karakter kostümleri var mı? sekiz seviye çok iyi. Nita'nın yedi seviye, Colt'un Haydut Colt var. sekiz seviye çok iyi. Bull'un bir tek bu kostümü yok. Barbar Kral Bull da varmış. Oha. sekiz seviye Bull çok güçlü. Jesse var, kostümü yok. Bron kostümü yok. yedi seviye çok iyi. Dynamike'ın klasik Dynamike var. Çok eski kostüm. Oo, çok iyi. Klasik Dynamike çok eski bir kostüm. altı seviye. Boss'u var. Ee, bunun kostümü yok. Tiki var. sekiz biti var. Kostüm yok ama. Öğrenci emzi var. Kostüm bir tek mi var? altı seviye güzel. yedi seviye El Primo. yedi. Oo! Büyücü Balli. Kırmızı Büyücü Balli. Çok iyi. Çok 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 iyi. yedi seviye. Poco yedi seviye. Rosa yedi seviye. Rico altı seviye. Mega Kutu Darli. Çok iyi bir kostüm. Ve altı seviye. Penny'nin hiç kostümü yok. yedi seviye. Karn sekiz seviye. Aksesuarı var. Yok lan. Evet, aksesuar. Jackie'si var. altı seviye. Evet, pembe Piper'ı var. altı seviye. Destansı. Pem'i var yedi seviye. Destansı aksesuarı açık ama aksesuarı yok. sekiz seviye Frank var ve aksesuarı da var. Çok iyi. yedi seviye Bibi var. Aksesuarını ben çıkarmıştım. Aksesuar var. Ve Nani'si var. İyi karakter. Edgar on seviye. Çok iyi. Edgar da iyi karakter ve on seviye çok güzel. Yani bir yıldız gücü atla açık. Bak hepsi mor, çok iyi. Çok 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 iyi. Griff'i var. Griff benim hesabımda da var. Griff de çok iyi karakter. altı seviye. Mortis yedi seviye. Çok iyi, çok iyi. Gene'yi ben çıkardım zaten. dört seviye yapmış. İyi. yedi seviye Max'i var. Gizemli. Byron altı seviye. Squeak'i ben çıkardım. beş seviye yapmış. Gale var. Çok güzel. Kromatikler.
Surge. El yapımı Surge. sekiz seviye çok çok iyi. Colette, Colette altı seviye Colette çok güzel. Bella çok iyi karakter değil, canı çok azalıyor. yedi seviyenin ayrı. Gus'tı bu Gus. Bunu çıkarmaya çalışıyordum. Şöyle göstereyim. Kaç kupa? dokuz bin beş yüz. Aga son beş yüz kupa falan kalmış suya. Sana tebrik ediyorum. Şimdi kendi hesabıma geçiş yapacağım. Ee, ay. Şimdi, şimdi kendi hesabıma giriyorum. Bu da benim hesabım. Çok kupa değilim. Bo var diye hatırlıyorum. Yok lan, Bo yok. Bir kutum var. Kasıyorum. Çok iyi bence. İki kutum oldu. Ücretsiz ne var? Ay, Colette de öyle kaldı ya. Para var değil mi onda? Aa, yok para. Benim hesap o kadar şey hesap değil. Kupam iki bin altı yüz yetmiş iki. Karakterlerim çok, yani bu kupaya kadar bence Tara çok iyi. Yani bu tura kadar Colette mesela. Bir de Lou çok iyi. Yani ben bunu ücretsiz Mega'dan çıkardım. Böyle çok kromatik var ya. Funk var mesela. Neredeyse yeni sayılır. Benim amacım da gaz çıkarmak. Benim kaç elmasım var? üç. Şimdi size böyle bir e, bende de şey var. Başka kostümüm yokmuş. Böyle var. Ben şunu alacaktım. Alamadım ama. Yani param yetiyordu aslında almaya. Ama e, mega kutu vardı üç tane. Onu aldım. Ve bir bokta Darryl çıktı. Bu, bende de Barbar Kral bu varmış. Çok iyi. Çok çok iyi. Bende de Jessie kostümü yok. Brock da yok. Dynamike var bende. Klasik Dynamike yok ama. El Primo var. beş seviye. yedi seviye Barley var. Büyücü Barley olması gerekiyor bende. Ha, Büyücü Barley bende olması gerekiyor ama. Neyse alırım ben Büyücü Barley'i. Öbür videoda size gösteririm. Hatta gireriz. Poco var beş seviye. Allah. Rosa var beş seviye. yedi seviye Rico var. En sevdiğim karakterlerden biri. Darlin var altı seviye. dokuz seviye Tavşan Pen'im var. Çok iyi kostüm ben. Yani aksesuarlar falan. Şöyle baktığımda şey, şeyler de çok. Şuraya giriyorum. Yani şuraya girdiğimde alkış falan Penny çok iyi. Karnımda kostüm yok. Jack'imde yok. Griff'im var benim.
Griff de iyi karakter. Tara'da bir tek mavi Tara var mı? Evet, bir tek mavi Tara var. Yani bunun mavisi. Yani pek fark yok aralarında. Colette'de kostüm yok. Lou'da kostüm yok. Ee, Jof'ta yok. B'ye girelim mi arkadaşlar? dokuz düşman yok et. Çift hesaplaşma. Okey. Bu arada e, öbür videomda yorumlara ne yazarsanız o karakterle oynayacağım. Shelly, Fang, Colette, Lou, Ruff, Tara fark etmiyor. Tara ile gireceğim. Ne yazarsanız onunla gireceğim yani oyuna. Yani arada bir böyle kutu açma videoları da kasacağım bir onuna kadar mı ne kutularıma. Tomar yedi yüz elli üç adım. İnternet çok kötü ya. Adım Tomar yedi yüz elli üç çünkü çok iyi karakterler. Tomar yedi yüz elli üç ya. Ve adam Colt da bence alamayacağız maçı. Ya da bilmiyorum, bir ikinci falan olabiliriz. Oğlum kaç günden beri de Brawl Stars oynamıyorum. Kötüleştim mi acaba? Vallahi iyice noblaşmışım. Ananı. Ah! Gerçekten çok kötü. Colt senin ben. Ya Colt ya. Ya Colt. Tekrar oynayıp. Ben tekrar oynayacağım. Yapmasan yap. Tara da iyi karakter demeyelim. Çok iyi karakter değil. Yani ben çok sevmiyorum Tara'yı. Jackie iyi e, şey kırıyor arkadaşlar. Yani güzel kutu kırabiliyor. O kim? Bir dakika, o kim? Piper mı? O Pa Aa, Penny. Sandy var efsanevi. Bir dakika bir dakika. Hayır canım az. Az ki. Yalnız Sandy var. Çok fena maç. Ananı. Yalnız evi var. Oha. Ya sizin girdiğiniz maçı ya. Bu ne böyle? Evet. Öldüm. Allah kahretsin. O Jackie iyi oynamıştı ama gitti ne yazık ki. Ya aslında gitmesi normal çünkü iki oyunda kırk. Oha. Yani gitmesi normal. Eve Sandy, e, Amber vardı yani. Bence çok normal yani gitmesi. Bu arada videoda kutu açacağım. Yani düşünsenize bana e, savaş kutusundan efsanevi çık çıktı. Ama videoda değil, çok saçma olur. O yüzden bütün kutu açılım videoları da olacak yani bayağı. Hadi. El Primo sıkıntı, El Primo sıkıntı, El Primo sıkıntı. Ölüyorum, öldüm, Allah kahretsin. İnternet o yüzden ölüyorum arkadaşlar. Tamam. Sakin ol. Oo, çok iyi aldım. Ananı aldım. Poco, Poco beni alıyordu. Poco, Poco, hadi. Ay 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 ay.
Öldüm. Penny'e güveniyorum. on yüküm var. Boşuna almadın o yükleri. Oraya girme işte. Kazandık. Ana. Oha. Tekrar oyna. Tekrar tekrar tekrar. Tekrar oyna. Ya. Çok şey. Yeni güncellemede bu arada bu kenarlar böyle robot fabrikası gibi bir şey oldu. Aa, bunlar kırılıyor. Çok iyi, ben bunları kıracağım. Bunlar kırınca şey canımız artıyormuş. Doğru değil. Artmıyor. Oha gaz. Bende Edgar vardı eski hesabımda. Eski hesabımda Edgar vardı ama silindi. Amacım bu hesaba da Edgar çıkarmak. On yüklü. Edgar'ı alırım ben. Edgar daha demin ultiyle aldım ya. Oha on bir yüklü. İnternet çok kötü. Hayır, hayır, hayır. Allah kahretsin. yedi yüklü eve nedir arkadaşlar? Keşke ölünce yükümüz gitmesin. Hmm. Allah kahretsin. Üçüncü. Hadi ya. Arkadaşlar pıtı pıtı sesler bizim kediden geliyor. Öyle zil sesi ne diyorsanız kediden geliyor, haberiniz olsun yani. Burada ben saklanacağım. Bakalım kazanacağız mı? Ya da saklanmayayım, görev var çünkü. Ben konuşarak oynamayı sevmiyorum. Şu an susacağım. Sustum, bay bay. Galiba alıyoruz arkadaşlar. Bu maç bizimdir. Ben kaç kişi aldım mı bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle kazanacağız. Ananı. Ya boşalttım ultiyi.
Colette var. Tam Colette'i kolay alırım. on üç, on dört yüküm var. Gel lan. Buz dinlemem. Dinlemem. Dinlenemem ne lan? Gel lan gel. Ne oldu lan, artistleniyordun. on altı yüküm var. Çok güçlüyüm aga. Selamünaleyküm. Aldım. Tekrar oyna. Hadi ne olur. Sazı G L S M nasıl at lan o? El Primo. Aleykümselam. Onun El Primo. Küstüm ama. Tekrar oyna yapacağım ben. Oğlum acaba kaç tane kutu birikecek lan? Ona kadar olur mu? Mega kutu açarız. Düşünsenize bir de şey çıkıyor. Crow efsanevi çıkarsa çok sevinirim. Amber falan. Amber çok iyi karakter ya da san efsanevi çıksın yeter. Leon çıkarsa çok sevinirim. Allah'ım inşallah Leon çıkar ya. Öldüm. Nita'yla gireceğim ya. Nita çok iyi. Bir yandan Nita iyi değil, bir yandan Nita çok iyi. Bir yandan kötü diyorlar Nita'ya, bir yandan da iyi diyorlar. Tam bir tur daha girmeyeceğim. on dört kupa. Oo. beş. beş tane burada var. Bugün on yapak mı? Başka ne görev var ki? Ha, bir kişiyi öldürmem gerek. Arkadaşlar bir sessizlik oldu, pardon. Kediye baktım bir dakika. Oh, oh, bu oldu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi tekrar.
Evet arkadaşlar. Bu çocuk salak. Anana. Edgar'ı nasıl alabilirim ki ya? Yani Edgar. Yani nasıl alabilirdim Edgar'ı? Edgar vuruşları iyi. Ne diyeyim yani, vuruşları çok iyi Edgar'ın. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bir kere ben Brawl Stars oynarken Y B J ile karşılaştım. Bana elmas verdi. Kostüm aldım. Adam yüklerin hepsini bana bıraktı. Şimdi ya, şimdi ya, şimdi ya. Oha. Anam canım az. Ah! Öldüm. Ah. Evet. Destansı B var. Of, bilerek öldüm. Ah, amına. Evet, tekrar oyunu yapayım. İki kupam siktir git. Of, küfür de ettiriyor bunlar bunlar. Bana niye vuruyor Nela? Belki A F K oldum, nereden biliyorsun? Şu an belki botum yani, nereden biliyorsun? Oyundan çıksam mı acaba, bot olurum. Ah. Ya senin ben. Ela tekrar oyna. Yap. Yapmasan yapma. beş yüz geldi. yedi kutu var. dokuz, on, üç kutuda kaç istiyor şu an? dört yüz istiyor. Of, iki tane sekiz yüz. Bir tane beş yüzlük yapayım. beş yüz ne veriyor? sekiz bin puan. Yok evet. Hasar. Brock'la hasar. yirmi dört düşman yok et aynen. beş yüzlük çok var. Hasar veri yapacağım Orak'la. Evet arkadaşlar, video çok uzun olacak galiba. Tahminimce bayağı uzun bir video. İlk kez olacak. Sizin yalnız dediğim gibi yorumlara yazdığınız karakterle oynayacağım. Yarın, yarın okul çıkışı video atacağım. Söz veriyorum size. Brawl Stars açacağım. Seviliyor Brawl Stars. Nasıl diyeyim?
Evet. Rico'yu aldık. Oha! Hemen hesaplaşmaya girdik. Çok iyi. Mükemmel mükemmel. Bir de çok hasar verdim. Anana. Bos bos boom. Ben mi alayım? Let's do this. Ama değdi gördüm. Ben daha fazlayım lan Supercell. Ben çok az hasar vermişim. Oh, Funk Reis. Ben Brawl Pass'siz çıkardım Funk'ı. Zaten gördüğünüz Brawl Pass'im yok. Funk güncellemesinde kutudan çıkardım ben Funk'ı. Oğlum şansa bak. <laughs> Arkadaşlar size yemin ederim Funk güncellemesinde çıkardım. Yani adam beni dar link basamıyor şu an. iki binim var. Brawl iki bin çok komik yapmışlar. Değiştirselerdi keşke. Ha arkadaşlar. Çok canım sıkıldı. Uzun video atmayı da seviyorum. İnşallah izlersiniz. Bu kadar uzun video attım. Çok iyi oynayamıyorum. Sıkıntı olmaz herhalde o kadar. Oha. Şu yeri çok gerçekçi yapmışlar. Wee. Nerede reis bana mı uğraşıyor? Anana El Primo. El Primo. Boşa attı ultisini mi? El Primo'nun ultisi çok güzel ya. Çok seviyorum. Nasıl oldum ama ya? Hadi tekrar. Oo, tekrar. Of, çok sıkıldım. A F K taklidi yapayım mı? Ya. Pem'le gelmiş. Güçlü takmış ya. Direkt hesaplaşmaya da girmeyiz ama ya. Tekrar oyna yapacağım. Anana. Ben ne kadar hasar vermiş olabilirim ki? on bin nerede?
Poco da gelmez lan. Oo, Brawl Pass'teki Poco. Aa, çıldırdım, oraya alırım sandım. Ya Barley beni aldı. Ben de onu aldım. Barley beni aldı. Ben onu aldım. <sighs> Yine aynı şey oldu. O beni aldı. Ben onu aldım. Isabella, seninle mezara bel. Gecemi gündüze del. Isabel, Isabel, Isabella, seninle mezara. Niye girdiğim gibi emoji attım lan bilmiyorum. Anana. Oo! Oğlum bu. Hayırdır reis? Bak şuralar çok gerçekçi geldi bana. Allah. Of. Çok kişi aldı. Ama ama niye? Arkadaşlar belim tutuldu. Çok uzun video olacak. Herhalde bir on dakikalık olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Huh. Bir video için de. Isabella, seninle mezara ben gecemi gündüzüm. İyi oynuyorum ama. Dur lan yanlış ya. Bakın arkadaşlar bende bu sprey var. Bayağı hayırdır. Oğlum ya. Aa, Poco çok iyi. Aa, aga be. Bak ben. Of. Nerede bu adamlar? Bak bir yere giriyorlar çıkmıyorlar. Orada. Reysa. Aga. Ay erkek ya. <laughs> Of. Elim ağrıdı. A F K taklidi yapacağım. Şaka. Ha burada biri var. Bak böyle sıkınca anlaşılıyor. Of Byron. Ben zehirlendim. Ah!
bin altı yüz. Canım çok az. Adam beni almaya şey oldu. Ne oldu lan? Aa, aga aga aga.
El Primo gözünü seveyim.
Ölme. Öldü ya. Aa, daha da olmamıştı. Kupada da bir kutu var. dokuzdayım. Bir görev kaldı arkadaşlar. Birisine beş on defa vurayım. Bu tur hatta doldururum onu.
Belki doldu bile o şu an.
Birden girdim ama olmadı. Evet. <sighs> on iki yüküm var aga, öleyim deme. üç yüküm oldu. üç yük. Orada. El Primo, El Primo, El Primo. Git gaz ol istersen. Of, çok uzun video olacak lan bu böyle gidersen. Aldık maçı. Arkadaşlar video bu kadar mı olsa?
on kutu oldu çünkü. Of, çok kötü. Kollarım ağrıyor arkadaşlar.
Obo. Ah. Bu video bir otuz dakika olmuş mudur? Bilmiyorum. Şimdi de ilk buradaki kutucuğumuzu açalım. Gelmeyecek kesin ama. on kutu, on kutu var burada.
Bella! Bella geldi! Savaş kutusundan Bella geldi arkadaşlar. Savaş kutusundan Bella geldi.
Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi arkadaşlar, çok iyi. Çok iyi, easy.
Byron! Byron ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar ne oluyor?
Arkadaşlar ne oluyor?
Arkadaşlar çıldırdı. Bir Allah'ım inşallah hediye yazar. Altı arkadaşlar. Bibi geldi. Arkadaşlar ne oluyor? Oğlum karakter üzerine karakter geliyor. Ne oluyor? Üç karakter geldi arkadaşlar. Bella. Byron. Bibi geldi. Oha arkadaşlar. Oo. Burada videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Ben kutu kasacağım. Birazdan yine atarım video. Siz de benim gibi çok şaşırdınız değil mi? Ya oğlum savaş kutusundan nasıl çıktı onlar? Hadi.